Arkadaşlar çok ama çok yanlış bir şey yaptım. Numbers Brawl da değil bakın.
Obey the rules.
Param bile yok. Çok ama çok gerizekalı bir şey yaptım. Vodafone'dan yaptım. Şifresi değil Vodafone'a. Çünkü öyle bir şey yoktu. Alınmaz diye düşünmüştüm. Ama zordu. <laughs> Kendime dayanamıyorum ama kostüm olabilir.
Munch the meaty goodness, bruh.
Şaka şaka, bu hiç gülün gülecek bir şey değil. Aldım yani artık Brawl Pass'i.
Woohoo! Yes! Fantastico! Sorry, noob.
Bir tane kostüm alayım ya.
Bullet storm! Check out my headshot.
Şunu alayım. Doldu.
I do not come in peace. I am not sorry.
Şunu alabilirim.
I do not come in peace.
Şunu alabilirim. Alayım. Al gitsin.
Ready for battle. I do not come in.
Yeni kostümümüz hayırlı olsun. Kural Pes kostümü. Aldım. Hayır ben kendime yine baba beni gebertecek. Ha, kaç T L?
Next stop, R P
Ana bu karakter bende var. Kural Pes'i kademeyi açtım. yüz bir T L gitti faturalardan amına koyayım. Bak nasıl olay. Bu Kural Pes dedi. Acaba olmaz diye düşündüm. Gerçekten oldu. Abim, abim şaşıracak da babam gebertecek. Olayı zaten söyleyeceğim. Vodafone'dan yaptım yanlışlıkla. Vodafone'dan yaptım. Vodafone'dan <laughs> almak isteyen alabilir. Şifresiz. Neyse onu bunu boş ver. Anne de kızdı dövecek diye. Aslında şu kostümleri alabilirdim. Almama gerek yok. Zaten yeni kostümümüz belli. Ama abimi gururlandırdık en azından. Bu ama babamı çok sinirlendim. Brawl Stars kademe şeyi nerede lan? Heh, burada.
Will you learn? Highly doubtful.
Tak yeni kostümümüzü. Yes, kostüm aldık. Yakup bunu görünce var ya gözlerine inanamayacak. Sanacak ki herhalde ben körüm. Aa, aa, Yakup ağlama. Dın dın dın. Dın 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 dın. Altından da şey yapamadım. Çünkü birikmesi iki saat sürüyor.
Olmaz diye düşündüm. Vay şey vardı, Wi-Fi şifresini bilmiyordum. Ama yanlışlıkla gittim salak gibi Vodafone'a şey. Vodafone şifresi şifre istemiyordur. Neyse ben kalp krizi geçirdim. Şunu alabilirim ama. En azından sana gelsin.
That was a blast! You got open.
Ama ama biraz niye ben şunu şöyle ilerletmedim ki? Şuraya kadar. İlerlesem zaten paraların hepsi suya düştü. yüz elmas gider. Diğer yüz elması kullanamıyorum. Efendim? Enderlik şimdi ama. Ya. Saniye kaç oldu ona göre videoyu bitir. on beş milyar değil be. Yanlışlıkla oldu. Vallahi yanlışlıkla oldu. Ne? Hı. Hani? Oo, kim bilir kaç para gitti. Kalp krizi geçiriyorum.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
En son kendimi öldüreceğim. Para gitti. iki yüz bir T L. iki yüz bir. iki yüz bir. Geriye kaç para kalıyor?
Whoa, my dude!
Kaç para var, kaç para kalıyor? Söyle onu bana.
Riding the wave of victory, Brohemians!
Yok sen hani kredi ke- çektin. Kaç para kaldı?
Kredi kartına para.
Ne? Nasıl? O zaman kağıt para paralardan falan. O zaman olmaz. Kredi kartın ne?
Ride the wave of victory, Brohemians!
Kredi kartın kaç T L? Onu söyle. Sıfır mı? O zaman ben nasıl yatırdım? Kredi kartında o zaman para. Hadi şimdi abimin kredi kartı olabilir.
Dude, ride the wave of victory, Brohemians! Hey, gotta give credit where due.
Oyun parası. Aa, o ne yerden çıktı? Kalp krizi, kalp krizi, insan kalp. Anne ya, şimdi videoyu
Come time for an adventure. It's not that serious, bro.
kapattım, ne sandın?
Taking that L.
Gel ses aldım yanlışlıkla. Ama merak etmeyin. Peki faturadan para gitti mi? Anne. Peki fatura şey oldu mu?
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Peki fatura şey olacak mı? Anne.
Feeling this ah.
Peki fatura şey oldu mu? O zaman baba beni nasıl dövsün? Anne. Anne. O zaman şey nasıl olsun? Baba beni nasıl dövsün?
Let's dive into this splashy showdown. Stay chill, bro. Attack, attack.
Müdür mi gol brina kontrol kene ama ne kedi ama canı
Going in at the deep end, my dudes.
Dedi ama. Ay
Yes be. Biraz
Bu kontrol kedi ma ki kadiliye te gol eke her
Bak. Şurada olduğun zaman şunu açacağım, yeni karakter Perla.
La kabide gotiye ya yani gotiye.
Terlik, terlik izleri, pusula, burası hepsi şeyde yapış.
Anne. Anne. O zaman baba beni döver mi?
Yok yok.
E o zaman ne?
Kredi kartı yok. Kredi kartı benimdir.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Senin kredi kartın değilmiş demek ki. Normal paraymış.
Yani belki
iki yüz bir T L gitti. Herhalde beleşten aldım.
Ride the wave of victory, Brohemians!
Kredi kartından para gitti. Gitmedi yani. Babamınkinden gitmiş olabilir. Neyse bak. Şaka şaka. Bak. Kredi de bak.
Riding the wave of victory, Brohemians. Go easy, keep it cheesy.
Yo anne. Anne. Acaba Vodafone'un parası mı gitti?
Şeyi e, paranı açar mısın?
Come at me, bruh. Uh, what the The winner is you.
Değil mi? Açabiliyor musun?
Chicken nugget.
Cumhuriyet altın kurs.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
E, on iki bin seksen bir T L.
Bir T L kaldı.
Bak şurada şöyle ha o orada öyle yazıyor. Burada da yazıyor. Cumhuriyet altın ne kadar kaç T L oldu? Bugünkü alış kuru, kuruş, satış kuruşu on iki bin üç yüz kırk dört.
Neyse ya.
Welcome to the screening.
on iki bin
Hi hi.
Eğer alırsan on iki bin üç yüz kırk dört.
Hi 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 ya.
Enjoy the show.
Ağla bakalım sen.
Bak daha pahalı.
Küçük yere. Yakup'u kıskandırdım. Ee, e, e. Anne. Yakup'u kıskandırdım. Bak. Hani onunla oyun oynadık. Bana ağla dedi, şimdi artık sen ağlayacaksın. A, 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 a. Hiç dalga geçmiyorum sen. Sanki. Baksana Kural Pesi aldım oğlum. Karakteri alacağım. Bir de şunu değil, bunu karakteri alacağım.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Bir de özelliği şunu peri al- alacağım. İkinci kademe de emoji. Neyse. Öpüyorum sizi. Bye.